Merhaba arkadaşlar, Defne Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Özlem ben. Bugün size çay ve kahvenin yanında çok güzel gidebilecek bir kurabiye tarifi hazırlayacağız. Damla çikolatalı kurabiyemiz için öncelikle malzemelerimizi sayalım. 200 gram oda sıcaklığında bekletilmiş tereyağı, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı damla çikolata, 2 tane yumurta, 2,5 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Defne de çok seviyor bu tarifi. Hep birlikte hazırlayalım. Önce tereyağımızı bir kaba alıyoruz. Üzerine pudra şekerimizi ilave ediyoruz. Sonra bunu bir kaşık yardımıyla güzelce eziyoruz. Sonra yumurtalarımızı ilave ediyoruz. İyice birbirine yediriyoruz. Bir krema kıvamını almasını sağlıyoruz. Unumuzu da ilave ediyoruz. Hamurumuz çok pürüzsüz bir hamur olmayacak. Biraz ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. O yüzden yavaş yavaş unu ilave etmemiz gerekiyor. Unu yavaş yavaş ilave ederek karıştırırsak hem daha rahat karışmasını sağlayacağız, hem de kıvamını kontrol edebileceğiz. Vanilyamızı da kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Vanilya ile kabartma tozunu da ekledikten sonra elimizle yoğurmaya başlayacağız.
Aynen bu şekilde ele yapışan bir hamurumuz oldu. Şimdi çikolatalarımızı ekliyoruz. Antalya sıcağında biraz bu çikolatalar eriyor ama biraz serin bir ortamda hazırlarsanız daha iyi olur. Lezzetinden bir şey kaybetmiyor ama. Evet, artık hamurumuz hazır. Şimdi bu hamurdan küçük küçük toplar alıp bastırarak fırın tepsimizin üzerine diziyoruz. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Ağızda dağılıyor. Çayla, kahveyle çok iyi gidiyor. Defne de çok seviyor. Defne'ye genelde ıhlamurla vermeyi tercih ediyorum. Bazen alıp içerisinden çikolatalarını çıkartarak yiyor. Yerkenki videosunu zaten videonun sonuna ekleyeceğim. Kurabiyelerimizi tepsiye dizdikten sonra 180 derece fırında bir 25-30 dakika kadar pişiriyoruz. Sonra alıyoruz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak ve hala abone değilseniz abone ol'u tıklayarak abone olursanız sevinirim. Yorumlarınız benim için çok önemli. Deneyen arkadaşlar yorum yaparlarsa çok sevinirim. Teşekkürler.